İç alemimden kuvvetli bir ses İslam'ı öğrenmem ve yaşamam gerektiğini söylüyor. Bunun olmasını içten içe ben de arzu ediyorum. Fakat çevrem ve toplumdaki nefsimin hoşuna giden şeyler buna engel oluyor. Bana nasihat eder misiniz? İç aleminden kuvvetli bir ses var. Dış aleminden de kuvvetli bir ses var. Kur'an seni davet ediyor. Peygamber seni davet ediyor. Yalnız, yalnız iç aleminden değil, dışından da bir ses seni davet ediyor. Ee, ama nefsimin hoşuna giden şeyler bana engel oluyor. Zaten imtihan dünyasındasın. Tabii ki nefis başka bir şey isteyecek. Sen onunla mücadele edeceksin, iradeni kullanacaksın. İrade niye verilmiş? Nefis iradeden daha güçlü değil. İrade nefsi yener. Ama insan iradesini zayıflatır, zayıflatır, zayıflatır. Nefsini de kuvvetlendirir, kuvvetlendirir, kuvvetlendirir. Yani nasıl? Hep nefsinin dediğini yapar, hiç iradesini kullanmazsa nefis güçlenir, irade zayıflar. Böyle yaparsa ondan sonra e ben irademi kullanamıyorum, işte ben nefsime hakim olamıyorum. E sen bu hale getirdin kendini. E peki şimdi ne yapabilirim? Şimdi ne yapabilirsin? Cemaate dahil olursun. Tek başına kaldıkça kurtulamazsın. Nefsine hakim olamazsın. Peygamberimiz buyurmuş ki, şeytan iki kişiden uzaktır, bir kişiye yakındır. Tek kalmayın buyuruyor yani. Tek kalırsanız şeytanın oyuncağı olursunuz. Şeytan size galebe çalar, sizi yener. Cemaat halinde olursanız siz onu yenersiniz. Şimdi mesela şeytan şimdi mesela buraya girebiliyor mu? Bu da burada mesela burada bir cemaat halinde oturuyor, şeytan buraya yaklaşamıyor. Şimdi buradan çıkın, yolda giderken şeytan yaklaşmaya başlar. Tek olduğunuz zaman. Şimdi böyle bir insanın cemaatten, arkadaşlarından, iyi bir çevreden yardım alması gerekir. Yalnız kalmaması gerekir. Ve nefsi zayıflatmanın yolu az yiyeceksin, az uyuyacaksın. Gereksiz konuşmayacaksın. Yani az konuşacaksın. Ve bazen yalnız kalacaksın. Uzlet. Geçici yalnızlık. Sürekli değil. Böylece az yiyerek, az uyuyarak, az konuşarak, bazen de yalnız kalıp düşünerek nefis zayıflar. Ve kainata bakarak tefekkür edersen, Allah'ın mahlukatına bakarak düşünürsen iman kuvvetlenir. Yapılması gereken bu. İman kuvvetlendirilecek, nefis zayıflatılacak. O zaman iradenin gücü yeter.